Arkadaşlar, Koray Başkan'ı ziyarete geldim Yalova'da. Bu misafirler için yaptığı bir büro gibi bir şey. Burada benim dikkatimi çeken bu federasyonun parasıyla değil, Koray Başkan'ın kendi cebinden harcadığı bir şey. Misafirlerini kabul ediyor. Ben de geldim. Sayın Başkanım, merhaba, nasılsın?
Hoş geldiniz hocam. Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Burada dikkatimi çeken hemen benim daha önce birebir telefonda söylediğim yarışmacılara kupalar verilmesi idi. Sağ olsun başkan hemen ilk icraatlarından biri onu yaptı. Sayın Başkanım, şu kupaları şimdi bu baştaki birinciye zannediyorum.
Kıymetli hocam, ilk başta hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu kupalarımız prototip. İnşallah yarışmada bunların boyları, şu an bunlar 30 santim, 40'ar santim olacak. Birincilik kupamız, ikincilik kupamız ve üçüncülük kupamız şeklinde olacak. Overall'a da gördüğünüz büyük kupayı 60 santimlik döküm, bir bunu heykeltıraş arkadaşımız yaptı. Overall'a 5 tane overall sikletimize de o kupayı vereceğiz. Aynı zamanda overall madalyası burada büyük gördüğünüz Mr. Olympia madalyası gibi büyük bir madalya vereceğiz. Diğer ilk üçümüze normal madalyamızı 4, 5, 6. ya da yine bir ellerini boş göndermeden sertifika yanında yine madalyayla göndereceğiz inşallah.
Bu daha önce verilmemişti zannediyorum. Ben hatırlamıyorum.
Daha önce evet, evet
1, 2, 3'e veriliyordu ama 4, 5, 6'ya sertifika veriliyordu ve gönderiliyordu.
sertifika veriliyordu. Şimdi 4, 5, 6 ya da 1, 2, 3'ün bir tık daha ufak modelini vereceğiz.
Evet.
Arkadaşlarımızın emeğine evet,
Yani 1, 2, 3'lere bunları veriyoruz.
evet, evet,
Overall için bu ve 4, 5, 6. gelen yarışmacı arkadaşlara da bir madalya veriyoruz.
evet.
Onlara da hatıra kalıyor.
Aynen hocam.
Burada benim dikkatimi çeken şu, bu bayağı bir ağır.
Evet.
Kaç kilo bu hocam?
Kilosunu <laughs> ölçmedik ama döküm normal şartlarda yani onun
Ama 8-10 kilo civarında rahat var bu.
vardır, vardır, vardır. Yani bunun maliyeti zaten yani satışı değil maliyeti 5-6 bin lira gibi büyük bir pahalı bir kupa. Bizim sporcumuza hak ettiği için bu dönem inşallah onu takdim edeceğiz.
Bu çok ağır. Yani tartmadık ama bir 10 kilo civarında gelir herhalde.
Evet, evet hocam.
Bunlar da yine döküm. Değil mi hocam?
Hepsi döküm.
Evet.
Şimdi en son İran'da yapılan yarışmada bu kupayı verdiler. Bu kupa hocam alçıdan yapılmış. Yani normal maliyeti 2000 lira, 3000 lira gibi bir şey. Biz dedik ki alçı vermeyelim bizim sporcu arkadaşlarımıza. Döküm verelim. Yarın bir gün bir tarafı bunun çünkü çok nazik kırılabiliyor.
Hem öyle hem de özür dilerim sözünü kestim.
Buyurun.
Şunun ağırlığı kadar neredeyse bunun ağırlığı, boyutları ama 3 misli falan gibi.
Evet, evet. Evet, yani bu döküm kupa hem ondan daha büyük hem de çok daha sağlam ve ağır.
Gayet güzel.
Bunun satış fiyatı yanlış hatırlamıyorsam Bizim kupa ve madalya yapan firmamız 10 bin lira gibi filan dedi. Biz de tabii maliyeti biraz daha düşük ama 10 bin liralık bir kupa hediye etmiş olacağız Overall'daki arkadaşlarımıza.
Vay, çok güzel. Sporcularımız adına sevindim, gurur duydum. Yani güzel şeyler olacağını şimdiden müjdeleyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam.
Bu daha başlangıç diyelim.
İnşallah. Aynen hocam.